Herkese merhaba arkadaşlar. Lemur ikinin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, İbo da yanımda bu arada. Bunu genellikle söylemeyi unutmuyorum ama yine de söyleyeyim.
Beni çok seversiniz.
İbo ile beraber çalıştık, uğraştık. <clears throat> Ee, güzel, zaten şu anda çarının halinden de belli olduğu gibi doksan sekiz level yaptık. Zaten skill'ler G başlıyordu. P yapmak falan çok kolay. Ve şöyle gördüğünüz gibi burada iki bin kor var. bin tanesini İbo kastı, bin tanesi de ben kastım. Burada işte üç tane. Bunlar da İbo verdi. Ve en önemli yerini gösteriyorum. En çok emek harcadığımız yer de tam burası. Burada gördüğünüz gibi dört Razador, dört Nemere, iki Jotun, iki Karor sandığı, iki tane de Mavi Ejder ve yirmi dokuz tane kuşak sandığı var. Ve yani dün server açıldığından beri hiç uyumadık. Tamamen bunlara odaklandık. Neyse, lafı fazla uzatmadan sandıklarımızı açmaya başlayalım. Şöyle ilk içeriklerine bakalım İbo. Ne var ne yok. Şöyle gördüğünüz gibi zaten ateş ayakkabısı falan.
Yani klasik şeyler ama içini bayağı zenginleştirmişler yani. Tılsım efsun destesi.
Aynen. Bir de ikinci sayfa. Oğlum adamlar kahramanlık da koymuşlar lan.
Kahramanlık madalyası. En sevdiğim.
Vallahi diyorum bak şimdi.
Bak kemik bile var abi ya.
Adamlar ne yapmış ya böyle?
Yani olması gereken her şey var zaten.
Aynen. İlk videoda böyle çok övmüşüz. Yorumlar geliyor. Biz fazla övmeyelim. Ama gerçekleri söylüyoruz arkadaşlar.
Yani çok da şey yapmıyoruz ki.
Aynen. Neyse ilkini ben açıyorum. Ondan sonra sırayla açarız. Şöyle ilkini bir dakika. Bilgi kısmını bir açmamız lazım ki çıkanlar gözüksün. Şöyle açtım. Razdor cevheri.
Biraz zor çevirelim. O ne? Bu ne amına?
Şöyle bakıyoruz ne çıkıyor.
Allah'ım. <clears throat> Cezalı, cezalı mı ya?
Oğlum bir veriyor. Neyse. Pet kitabı sandığı var.
Amına koyayım ya.
İkimiz de birbirimizden berbatız ya şu anda.
Aynen.
Şuradan bir zehir çıksın da biz de yolumuzu bulalım. Hala aynı şeyleri takıyorum ya. Neyse. İleriki zamanlarda çok güzel şeyler yapacağız. İlk video dediğim gibi hıyanet yapmadan gitmiyoruz arkadaşlar. Hıyanet de yapacağız evvelallah. Şöyle açıyorum.
O.
Şeytan kanadı çakram çıktı.
Gel lan Uğur, öbürünü sen aç. Sonuncuyu sen aç gel.
Bu arada Uğur arkadaşımız da burada. Uğur.
Merhaba arkadaşlar.
Evet gel gel lan gel.
Bunu sen aç gel.
Valla kaç kişi video çekiyoruz, böyle samimiyet hiçbir kanalda yok ya.
Sağ, sağ tıklıyor. Sağ tıklıyor.
Oğlum bu adama zehir çıkar ha bak.
Açılacak sandık bir diyor. Açılacak sandık bir. Ya. <laughs> Git ya oradan git ya.
Oğlum Hidra gemi parçası çıktı lan. Neyse çağrı yüz beş level kasalım, Hidra'ya falan da gireriz. Artık nemerelere bir geçelim.
Oo bunda tılsım var lan.
Nazar tılsımı var. Nazar tılsımı çok. Oğlum kırk canavar yüz elli S T R veriyor bir haftalık.
Anam.
Açtım ve nazar. Ananı.
Ana mutluluk yüzü.
Mutluluk yüzü yirmi canavar yirmi X P veriyor. Çarımızı yüz beşe kasacağımız için bu lazım olacaktı zaten. Tıklamadığımız sürece süresi gitmiyor.
Süresi de gitmiyor abi. On numara yapmışlar, açtım geldim.
Aynen. Hadi bakalım.
Ben ne istiyorum?
Bak senden bir dakika, e, kırmızı bir şey var burada bak.
Ne istiyorsun?
kırk beş canavar yirmi beş ölümsüz veriyor.
Tam bunu mu istiyorsun?
Senden bunu istiyorum bak.
Bundan mı istiyorsun?
Zehiri boş verdim.
Ama mutluluğumuz var.
on kırk beş canavar. Neyse hangisi çıkarsa ya.
Açtım o zaman Allah'ım.
Nazar da olabilir.
Alay <laughs> daha da çıktı amına koyayım.
Neyse altı günlük mutluluğumuzu karşıladık.
Bir, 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 hafta, bir haftamız çıktı bizim.
Aynen. Şöyle açıyorum. Bir de kapatıp açayım. Yani bayağı emek harcayınca böyle takır takır basamıyoruz. Neyse bu otlar da ne işe yarıyor bilmiyorum ama aynen ileriki zamanlarda öğreniriz.
Tatlı geliyor tatlı. Şu ne lan şu? Bu ne?
Ne oluyor? Kısa ok özü.
Kısa o ne amayım ya?
Vallahi ilk defa gördüğüm özellikler var serverda. Ben de bilmiyorum ve Açtım.
Buna okudum Amına.
Of.
Oh. E, istediğini çıkart lan amına koyayım.
Ulan, ulan istediğimi çıkarttım lan.
Gel lan oraya. Sonuncuyu sen açıyorsun gel.
Yok ben aç.
Aç aç son
Hayır.
Oğlum bak ben senin içinden geçiyor, zehir çıkaracağım.
Açma.
Zehirin de ne olduğunu bilmiyor arkadaş.
Zehir burada en önemli şeylerden birisi.
Aynen.
Evet. Yaz.
Oğlum yaklaştın lan.
Aynen. Şamanını çıkarttın amına koyayım. Of.
Aynen. Neyse sağlık olsun. İki tane Jotun, iki tane Ork sandığımız var. Jotun bizi bayağı bir zorladı ama neyse.
Ne işimizden geçti amına koyayım.
Açıyorum. Oo lan kostümler var.
Vallahi hiçbirine bakmadık şimdiye kadar. Ne çıkacak, içinde ne çıkıyor falan hiçbir şey. Direkt arkaya attır video için.
Aynen.
Kuşak baksana o kuşak.
Hep beraber görüyoruz yani. Oğlum iblis kanadı falan ne oluyor? Bak bize bayağı yakışıyor ama ha.
Anana koyayım ha.
Göremiyoruz ama. Neyse bak iblis marmuz var zaten ama bu kırk beş canavar elli S T R otuz metin veriyor.
Ha.
Ne çıksa iyidir. Şu kostümler bile olabilir. Açıyorum ve neyse kuşak.
Z bandı ne? Bu o şey değil mi?
Kuşak yani işimizi görür. Birazdan zaten kuşak basımında geçeceğiz.
Z bandı. Ne istiyorsun?
Sanki ben buradan bir şey alırım, bir tılsım sandığı alırım yani.
Al o zaman. Sandık çıktı ama yanlış sandık çıktı.
Pet kitabı sandığı. Aynen. Karok şeyine geçiyorum. Burada fazla önemli bir şey. Aa, kahramanlık madalyonu var. Hükümdar Bonsa var.
Tılsım var bir aşk aşk bir aşk tılsım var.
Kanlı Evidaş tılsım var. Punç var. Level kasarken işimize yarar.
Punch ya punch var.
Ork kemeri var bir de.
Bak mesela.
Bir ruh kemerinin bir düşük versiyonu bu. Ayrıca canavar veriyor.
Hmm. De o, o seviye otuz aynen.
Şey X P bonus veriyor canavardan. Metin taşı falan veriyor. Açtım ve Allah'ım ya.
Pet maması oğlum bu ne ya?
yirmi beş ver.
Bunlar ne ya? Bu ne?
Hükümdar Bonsa. Bu şey e, pet.
Sen ne istiyorsun şimdi buradan?
Ben kahramanlık madalyonu isteyeyim.
Al o zaman.
Oo. Neyse bu da işimizi ileriki zamanlarda göre.
Olsun. Aynen.
Mavi ejdere bakıyoruz.
Olsun.
Hmm.
Concord bu çöp.
Yeşim mutluluk yüzü aslında çöp değil de. Neyse kilim falan çıkarsa kullanılır. Pet efsunlama falan. Neyse açıyorum. Araştırmacının kılavuzu çıktı.
Bu ne oğlum amına?
Hadi bakalım ne çıkaracağız.
<clears throat> Ne istiyorsun?
Bak ben şu yeşili istiyorum. Sen ne?
Bak sen yeşili istiyorsun tamam mı? Hep senin istediğini çıkartmaya çalıştım çıkmadı.
Sen ne istiyorsun?
Ben buradan ne istiyorum biliyor musun? Yavrucuk kutusu istiyorum. Ananı sikeyim o zaman.
Aa, ince kumaş çıktı. Neyse sağlık olsun. Başka kuşak sandıklarımız var.
Ay.
Bak İbo.
Ana! Ananı sikeyim.
Oğlum burada çok güzel kuşaklar var lan.
Ana nereden geldin?
Bak orman.
Buraya koymam. <laughs> Orada onun montajını koy oraya.
Selamünaleyküm.
<laughs> Lan bak bu bak ikisinden biri çıkarsa çok bak donmuş kral kuşağı var ya bayağı güzel.
<laughs> Bir de soldaki de güzelmiş.
Yani bu çok fazla yeni kuşaklar var.
İlla ki biri çıkar oğlum. yirmi dokuz tane var ya. İlla ki.
Aynen çok fazla yeni kuşak var. Hangisi çıksa? Aa mavi.
<laughs> Ama abi. Aç üç tane, üç tane aç, ben de üç tane.
İstediğim kuşağı çıkar. Oo kara da çıktı lan.
Oha bu efsane olur ha.
Ya abi. Ay çıkartıyoruz gene.
Hop al o zaman. Ya bu ne amına koyayım ya. İçinde en normali çıkıyor ya. <laughs> Bu da normal. Amına koyayım ya.
Oğlum <laughs> açtım.
Çok sevdim ya. Sen sen bunu çok seversin.
Usta kuşağı.
Yok sen hakim seviyorsun.
Donmuş istiyorum, donmuş. Dur sen gel.
Uğur çıkartacak. İyi izle amına koyayım. Uğur çıkartacak ben biliyorum.
Bak ya moru çıkaracaksın.
Donmuş hangisi?
Kanks. Ya şu alttakilerden çıkar.
Şunlardan mı?
Hisset ya böyle.
Aynen ya da şu
Hisset. Yeni olsun bak. Bunlar yeni değil bak. Şunlar yeni değil. Oha çıkardı lan, mor çıkardı.
mor çıktı. Mor çıktı.
Dur ikinci el He bandı.
Bir daha bas. Tamam gidebilirsin.
Shane bandı. Neyse bir tane
Bunlar şey çıktı ya.
Bir tane çıkardım oğlum.
Nevlerden çıkarttın yani.
İyi aynen iyiymiş.
Bizim burada da vardı.
Gemiyi var.
Kaç tane?
Aynen.
on yedi tane var. Sende de sıra.
Ben değilim değil mi?
Şöyle hadi lan. Oğlum.
Ee, ooo.
Oo.
Kusursuz iblis çıkarttın lan.
Oğlum bir de deneyelim mi ya? Bunu bir deneyelim mi ya?
Biremiş. Aa oğlum biremiş bile çok güzel duruyor.
Oğlum efsane lan. Lucifer olduk Lucifer. Aha donmuş çıktı.
Aha donmuş çıkarttı. Tamam. Bu bir parlıyor kral kuşu olunca var ya.
Vallahi.
Ben çok beğeniyorum.
Bak bunu bunu ayrı yapalım. Lan ben bundan istiyorum.
Tamam.
Bunu benim çarada.
Aynen. Aa ormanda çıkarttın lan.
Normal çıkarttım. Oğlum bunları kıyıp da nasıl basacağız lan?
Oğlum. Aynen. Neyse şöyle açayım.
Aha bir tane daha.
Seri seri açalım da. Zaten istediğimizi artık çıkarttık.
Aha ben öbür istediğimden de çıkarttım.
Aa.
<laughs> Aha.
Oğlum biz ne lan böyle? Hepsini çıkarttık buradaki. Aç aç tane aç. Vallahi hepsini çıkart.
Vallahi ben yeşil bir dakika mor mu yeşili bir taksana.
Moru mu?
İkinci kırmızı daha iyi ya, kırmızı daha iyi. Ben kırmızı istiyorum lan, kırmızı daha iyi.
Şimdi bir tane seçme şansın var.
Ben kırmızı istiyorum. Kırmızı bu Lucifer kanadından istiyorum.
Tamamdır. Şimdi ya aha arkadaşlar bu arada oyunda Pascal eventi vardı. Şu anda metinleri hala var oyunda. doksan sekiz levelde bir deniyorum. Düşmeyecek ama neyse. Ona katılamadık ama neyse sağlık olsun.
Arada altmış sekiz level fark.
Şöyle kombinasyona geliyorum. Kombinasyona gelemeden önce bir görev yaptık herhalde. Combination.
Kuşa.
Şöyle dandik olanları bir atalım gitsin.
Yo yo önce şey ya.
Ondan tamamdır, attık. Şöyle şunları şöyle bir atıyorum. Seri seri bunları bir atalım. Arkadaşlar hemen geliyor. Senin bak geçirdim geçirdim. Turuncuya buna geldi yani. Şimdi hepsini beşe mişe attık ve sıradan denemeye başlayalım. Ben kendimkileri deneyeyim. Sen kendikileri dene.
Tamam o bana ya.
Şöyle on emişi atıyorum. Yanıyor. Sen at.
Tek nasıl atılır? İzliyoruz.
İnşallah.
Ben size dedim tek nasıl atılır.
Evet on emiş yaptı bu. Şöyle atıyorum. Benimki de geçiyor.
Seninki de olmamış. Artık gerisini full sen at. O neymiş?
Aynen bunları bir on emişe atalım.
Ona yoluma, ey Diyarbakır yoluna, koydum koynuma.
Buraları hızlandırıyorum.
Evet.
Şimdi zurnanın zurt dediği yere geldik.
İkimizin de birerden ikişer deneme hakkı var.
Şöyle kaç geliyor? on bir ile on dokuz emiş arası geliyor. Geçerse atıyorum.
Bir kere daha deneme şansı.
Attım. Ananı sikeyim senin gibi şeyin ya.
<laughs> Bak şimdi tek nasıl atılır izliyorum. Dediğimde en son atmıştım.
İbo, İbo tek at lan. İbo Allah'ım inşallah tek at.
Param da hiç atasım yok.
Oğlum tek attın lan. Helal olsun lan.
Bunu da atayım mı lan?
Haydi lan bunu da tek atarsan adamın dibisin lan.
Bana ne verdin? Amına koyayım, Red Bull dedin ya. Bu Dead Blue deseydin atardım lan. <laughs>
Oğlum kendimkini yapamadım lan. Oğlum şunun güzelliğine bak ya.
Nerede? Benimkini de bakayım. Efsane vermiyorum. Tam sıfır ya.
Oğlum on iki emiş gelmiş lan.
<laughs> Şansı bak.
Gele gele neyse sağlık olsun.
<coughs>
Şimdi en eğlenceli kısma ve bizim açımızdan en sıkıcı kısma geçtik.
Koratçı. Anamız
Şimdi bu iki bin tane koru açacağız. Hepsini antikaya atacağız. Ve şunu da söyleyeyim, bu sefer kor kasmak kolay. E, çünkü e, doyumdaki metinlerden üç, e, her sandıktan üç tane kor atma şansı var. Ve Büyülü Orman'a çıktığınızda iki sandıklarda beş tane kor at atabiliyor e, her sandıktan. Yani o yüzden kolay bir şekilde kasabilirsiniz. Zaten orta emek bir server. elli beş level başlıyorsunuz, yüz yirmi bitiyor. Neyse biz bunların hepsini bir açalım. Hepsini bir antikaya atalım, hemen geliyor. Uzun uğraşlar sonucu tüm simyaları antikaya attık ve şöyle bir sonuç oldu arkadaşlar. Ve sıradan atmaya başlıyoruz. Biraz seri seri atacağım. Orada da konuşalım.
<coughs> Öleceğim.
Elmasları ben atıyorum. Yeşilleri sen atarsın.
Hep öyle olur. <laughs> Klasik. En son Yakut kalıyor, onu da böyle <laughs> sen atıyorsun. <laughs>
Lan o değil de bayağı yaktım ha. Neyse sağlık olsun. Hadi.
O da yanım.
Yeşimden bayağı bir az çıktı ama neyse sağlık olsun.
Bak şimdi yeşimden elmastan daha çok çıkartacağım iyi.
Bir de bayağıdır simya yapmıyoruz böyle. Öyle bir simya basıyoruz ki şu anda. Çok zevkli. Halimizden belli.
Bunu koyayım iki kere yap.
Şimdi atıyorum. İlki yandı. İkincisi yandı. Üçüncüsü yandı.
<laughs>
Dördüncüsü geçti. Beşincisi yandı.
Tamam.
Altıncısı geçti.
Yarra yedik.
Oğlum bu ne lan? Beş kere yanıyor, bir kere geçiyor lan.
<laughs>
Oha dedim ve Grena sende. Bu serverda Grena'da canavar veriyor. Ee, başka başka şeyleri de veriyordu. Şimdi bir geçirelim. Yani farklı yani. Yeni yeni şeyler eklemişler server'a.
Onu koyuyorum. Sürekli bir şeylerin arasında bunu selamünaleyküm.
Oğlum bu ne lan?
Amına koyayım bu ne ya?
Dur en son göstereceğim. Şimdi on x'te ilkini geçirdim. İkincisini geçirdim. Üçüncüsünü geçirdim.
Aha, Yakut bana denk geliyor.
Dördüncüsünü geçirdim. Beşincisini geçirdim. Altıncısını geçirdim. Yedincisini yandı amına koyayım. Neyse lan ben bayağı geçirdim ha. Oğlum işte bu Yakut'a denk gelmiyor.
Yakut'un yeri az yapıyorlar ya.
Hadi bakalım. Yakut'un ilk yanarsa bittik demektir.
Nasıl başlar söyle gidermiş.
Aynen. Oha. Oh my godness.
<laughs> Bak yananla yanan atarsan geç.
Oğlum yananla yana birleştirirsen geçer.
Benim her zaman değişmez bir kuralım. Yananla yatan atarsan yanar.
Ve şöyle artık efsanevilere bir bakalım.
Tezi çürütür.
Elmastan başladık. Şöyle. Elmas güzel. Yeşim de güzel. Safir böyle. on x işte benim eserim ve Yakut. Neyse yani az uz değil, bayağı güzel. İlkini denedim, yandı.
Az uz demeyin, boş geçmeyin.
Hadi. Yani anasını ya.
beşte beş geldi lan.
Hadi bakalım İbo. İlki geçti. İkincisi yandı. Yandı deme ağzıma alır. Dedi ve hepsini geçirdi. Geçti güzel. Geçti. Hop yandı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bok yedik ha. Yakut'a bir yanacak bir yanacak.
Geçti. Şimdi on x'te ben bunun hepsini yakarım. Çünkü en başta geçirdim. Yani evet on x çok iyi gidiyordu. Evet. Geldik Yakut'a.
Evet.
Şimdi İbo hepsini geçirecek. At gitsin ya. Yani doksan sekiz leveliz. Şey mi kullanacağız? Mat mı kullanalım? At mı, az mat gibi kullanacağız. Neyse.
Ne koyayım be. Bir tane geçti be.
Şimdi Mitsi'ye bakıyorum. yüzde yüz parlak oluyor zaten.
Aha, beşte beş kaldı.
Oo. Şimdi İbo yeşimleri atacak. İbo hazırlanıyor. Attı. At bunu bir tertemiz at. Böyle sıcakken at ki alalım. Neyse.
Olsun.
Şöyle atıyorum parla. Zaten yüzde yüz geçiyor.
Hı.
Grenada'da canavar falan veriyor. Attın ve canavar beş.
Aha canavar geldi bak.
Tamam güzel.
Tamam.
Canavar önemli zaten bizim için. Bir de H P veriyor. Tamam. on x'leri atıyorum. Bak ben buradan bir tertemiz alırım. Bak bu adam bana yamuk yapmaz. Ben bunu biliyorum. Biliyorum.
Yapmadı ya. Aha dur bir.
Tamam. Başlangıç olarak yani ikinci bölümde anca bu kadar oluyor arkadaşlar. İleriki bölümlerde çok manyak şeylerle karşınızda olacağım. Şu anda e, yeni zindanlar gelecek oyuna. Onları bekliyorum. Onların da videosunu en yakın zamanda e, getireceğim. Şu anda e, giremediğimiz bir e, gemi savunması, lanetli orman, bir de ruhlar mağarası var. Yavaştan bunlara da gireceğiz. İbo ile beraber çarları kasıyoruz. Bunların çoğunu da hemen hemen yüzde doksan beşini elli beş level çarlarımızla yaptık. Doyumda farm yaptık. Ee, yani neyse buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Cansınız. Hepinizi seviyorum. Like ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Selamünaleyküm. Amına koyayım.